Merhabalar, nasılsınız? Ben iyiyim. Şöyle bir video yapmak istedim. Bana gelen bazı sorular var. Onları cevaplayacağım bir video olsun istedim. Arkamda İznik Gölü. Nerede yaşıyorsun diyorlar. Bursa'nın İznik ilçesindeyim. Bursa'ya 80 kilometre. Direkt sorularla başlayalım. Açık havada olduğum için maskemi indirdim ama siz dikkat edin lütfen. Maske, mesafe ve hijyene. Evet, Bursa'dayım. Bursa'nın İznik ilçesindeyim. Çok çok tarihin ve doğanın bir arada olduğu, harmanlandığı, hatta hep söylüyorum 4 medeniyete başkentlik yapmış bir ilçe. Mükemmel tarihi eserler, mükemmel bir doğası var. Şimdi ben bazı şeyleri görüp kayıtsız kalamıyorum. Öyle bir hastalığım var. Bunlardan bir tanesi de şu. Kültürel miras korumayla ilgili çok büyük sıkıntılarımız var. Hatta şunu söyleyebiliriz. Bunun o derece bir bilinçsizliğe doğru gitmiş ki. Mesela surların içinden geçiyorsunuz. Geçerken her tarafta yazılar ya da yarısı taşlarını yıkmak için işte taşları alınmış. Ya da ne bileyim çöpünü atmış. Hatta o derece iğrenç bir şekilde tuvalet olarak kullanılmış. Yani kesinlikle şunu söyleyelim, kültürel mirası korumada sıkıntı yaşıyoruz. Ve ben bu yüzden kültürel miras ve turizm okuyorum. Hatta devam diyorlar, hocam o bölümü okuyup ne yapacaksın? Şunu yapacağım. Gönüllü bir kültürel mirası korumak için başvuracağım. Bölümümü bitirdiğimde öyle bir avantajım var. Ve gönüllü çalışmalar yapmak istiyorum. Yani bunu maddiyat için falan değil. Gerçekten gidip o eserleri inceleyip nasıl koruruz, nasıl sahip çıkarız, nasıl bilinçlendiririz onu öğreneceğim, onu yapacağım. Şu anda zaten üniversitemde bunu okuyorum ve kültürel miras mevzuatı var, bunun kanunları var. Şunu sevmiyorum, yabancı yurt dışından örnekleri sevmiyorum. Ama illaki yurt dışında bunun şehirleri kurulmuş, açık hava şehirleri var, ilçeleri var. Bunları örnek alıp nasıl yapmışlar, ne yapmışlar onları hayata geçirmek istiyorum. O yüzden de araştırıyorum. Diğer bir soru da şu, ne iş yapıyorsunuz diyorlardı. Benim gözümle gezelim diye bir program yapmaya çalışıyorum ama eğitimciyim, tiyatro, drama ve yazarlık. Yani birçok alanda kendimi yetiştiriyorum, öyle söyleyelim. Ben aklıma geldikçe soruları cevaplıyorum. Yine sorularınız olursa Instagram'da da benim gözümle gezelim, Face'te de benim gözümle gezelim diye iki tane grubumuz var. Ve buralardan her hafta canlı yayın yapıyoruz. İhtiyacı olan, sesini duyurmak isteyen insanları da canlı yayınlarıma konuk alıyorum. İznik Gölü arkamda olsun istiyorum şu anda. İznik Gölü'nü gösteriyorum size. Türkiye'nin 5.
Büyük Gölü. Gezilere ara verdiniz mi? Sanal geziler yapmaya başladım pandemiden dolayı ama ara şöyle, pandemi geçtiğinde tekrar gezilere son sürat devam edeceğim. Diğer bir soru buydu. Arkadaşlar, yaparak, yaşayarak ve gezerek öğrenmeyi destekliyorum. Tekrar görüşürüz. Sorularınız olursa da hiç çekinmeden dönebilirsiniz. Teşekkür ederim.